Bu 5. Ordunun askerlerinin Suriye kökenli olması, Arap kökenli olması neticesinde zaman zaman kaçıyorlardı, firar ediyorlardı, isyan ediyorlardı vesaire. Bundan da netice alınamayınca 1843 yılında yürürlüğe giren bir kanunla Osmanlı 9 cephede savaşıyordu, asker yetmiyordu. Ne Balkanlardaki çocuklar yetiyordu buna, ne Anadolu'daki çocuklar yetiyordu. Analar çocuk üzerine çocuk doğursa da bakın 5 milyon askerden bahsediyoruz. Yetişmiyordu bir türlü. Devlet sonunda buna bir çare buldu. Redif askerleri dedi. Redif askeri demek, şimdi bazı yerlerde yine şunu da gördüm. Bazı kitaplarda o redif asker, Yemen türküleri içerisinde küçük çocuklardan falan bahsedilince bazıları redif askerlerinin işte 15-16 yaşında normal asker olmayanlara dendiğini zannediyorlar.
Hı hı. Dendi.
Hayır. Redif askerleri askerliğini yapmış, 5 yıl muvazzaf olarak askerliğini yapmış, onun üzerine artı 7 yıl. Onun için bir daha silah altına çağrılmış. Bunların %99'u evli, barklı, çoluk çocuk sahibi olan askerlerdir. Ve bu 7. ordunun dışında diğer bütün 6 ordumuzun da redif taburları vardır. Anadolu'nun her tarafından, Balkanların da her tarafından bu redif taburları Yemen'e gönderilmişlerdir. Redif askerleri tabii 20 yaşına gelen muvazzaf olarak silah altına alınan çocuğu kolay alıyorsunuz. Bizim insanımız hala çocuğunu askere gönderirken davul zurnayla gönderir. O bir vatan borcudur. Muvazzaf olarak o vatan borcu zaten yerine getirilmiştir. Fakat redif askerliği zordur. Adam işini gücünü kurmuş, çoluk çocuğu var, ona göre kendisine bir hayat şey edilmiş ve siz tekrar çok uzun bir süre 7 yıl silah altına alıyorsunuz.
7 yıl mı bu?
Bu 7 yılı uzatma meselesi de söz konusu. Yani gittiniz, savaş devam ediyor. 7 yılınız da olsa bile terhis edilme imkanlarınız olmayabilir. Bu nedenle redif askerleri son derece tarihimizin acı noktalarını ifade eden, oluşturan bir yapıdır. Ve bu askerler Anadolu'nun birçok yerinden, yani Elazığ'dan alın Rize'ye, Trabzon'dan alın Tokat'a, Isparta'dan alın Malatya'ya, Burdur'dan alın Rumeli'ye, her tarafta bu redif askerleri toplanmaya başlandı ve bunlar Yemen'e gönderileceklerdi.
Kışlanın ardında redif sesi var, açın çantasında bakın nesi var, bir çift kundurayla bir de fesi var. Ano Yemen'dir, gülü çemendir, giden gelmiyor, acep nedendir? Burası huştur, yolu yokuştur, giden gelmiyor, acep ne iştir? Kışlanın ardında bir kırık testi, askerin üstüne samyeli esti, analar bacılar ümidi kesti, analar ümidi kesti. Ano Yemen'dir, gülü çemendir, giden gelmiyor, acep nedendir? Burası huştur, yolu yokuştur, giden gelmiyor, acep ne iştir?
Bu redif askerleri, dedik ki bunlar ev bark sahibi, çoluk çocuk sahibi insanlar. Bunlar Anadolu'nun çeşitli vilayetlerinde toplanırken normal bir askere gönderme hadiselerinin dışında feryad-ı figanlarla gönderilmişlerdir. Yani muvazzaf asker olarak giden 20 yaşındaki çocuğu annesi, babası, yakın akrabaları ve kardeşleri gönderir. Bu vatan borcudur. Fakat bu sefer giden Eş ve babadır. Geride bıraktığı çocukları vardır. Bu nedenle yani biz o dönemdeki yazılan bazı hatıratlarda görüyoruz. Davulla, zurnayla gönderilen normal askerin dışında feryadu figanlarla bu askerler gönderilmişlerdir. Mesela o dönemde bu Tokat Mecitözü'nden, Mecitözü Redif Taburu içerisinde yer alan bir Aşık Hasan var.
Aşık Hasan'ı reklamdan sonra dinleyelim mi?
Hay hay, peki.
Yarım kalmasın.
Evet.